Aa. Aa ne oluyor?
<laughs> Babaanne kalk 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 sen de oyna. Kalk babaannem oyna. Oh oh vallahi şöyle salla kız salla.
Kızım ne oluyor?
<laughs> Kalk yenge kalk kız. Kalk kalk sen de oyna kalk. Annem hapisten kurtuldu. Kötüler cezasını çekecekler. Şimdi esas bombayı da veriyorum size. Kerimler yarın beni istemeye geliyorlar.
Kızım ayıp. Evleniyorum diye böyle oynanır mı?
Sen şimdi böyleysen düğünde ne yapacaksın?
Vallahi bugün benim en mutlu günüm. İstersen sabaha kadar oynarım.
Hazal dur bir dur, kapat şunu gel. Gel bir şuraya oturalım kuzum da anlat bakalım neler oluyor böyle. Geç şuraya otur. Ben çok merak ettim. Otur da bir konuşalım.
Babaanne bir su istesek ya.
Ne var?
Sağ ol canım. Babaanneciğim şimdi şöyle isteme, yüzük ve söz hepsi aynı anda olur. Ertesi günde nişan yaparız dedik.
İki gün üst üste nasıl yetişeceğiz anne?
Yetişiriz. Daha iyi olur. Arayı soğutmamak lazım.
Yani babaanne e, nişanı kız tarafı yapıyor değil mi?
Evet.
Ya sen öyle töreydi gelenekti biliyorsun yani. Bravo.
Aa canım senin haberin yok mu? Ben Mars'ta doğdum aslında. Sonra ben çok küçükken ailem buraya göç etmiş.
Sen nerede doğdun, nerede doğdun?
Boş ver, boş ver sen orayı babaanneciğim. Şimdi şey, e, biz yapıyoruz değil mi nişanı?
Evet, tabii ki biz yapıyoruz.
O zaman ben bir yer buldum bile, göstereyim mi?
Göster bakayım.
Ay bu ne? Yalı mı bu?
Vallahi şanımıza yakışır bir yer olsun dedim babaanneciğim. Burayı seçtim. Böyle denize karşı, boğaza karşı püfür püfür.
Güzel.
Ay sen nişanı burada yaparsan düğünü nerede yapacaksın?
Ay vallahi ben Topkapı Sarayı diye düşündüm canım ama tabii sana uyarsa.
Tamam. Üzmeyin torunumu. O nerede isterse orada olacak. Söyleyin Mecit'e hemen ayarlasınlar.
Gerçekten mi babaanne?
Evet. Yeter ki senin o güzel yüzün gülsün canım benim.
Ay o zaman tamam ben gidip şimdi herkese haber veriyorum.
Hadi ver.
İyi. Evlensin bir an önce. En azından o kadının himayesinden çıkar artık.
Evet. Bak hapse de girmemiş. İlk iş kızı yanına almak olurdu. Böyle olursa hiç yanaşamaz yanına.
Ben bırakır mıyım ona torunumu? Bu benim güzel torunum.
Yarın isteme, ondan sonra da nişan arka arkaya mı? Ama Hazal. Tamam yavrum. Konuşuruz tamam. Duydun değil mi? Yarın isteme, ondan sonra da nişan arka arkaya diyor. Nasıl olacak böyle? Kadir sen annenle mi konuşsan, vazgeçirsen olmaz mı?
Nasıl vazgeçirim Melike? Ya görsen o kadar hevesli ki.
İyi ama nasıl olacak böyle? Yalan üstüne yalan. Hem ben artık Hazal'ın orada kalmasını bile istemiyorum.
Ya hapse girsen bırakacaktın ama.
Orası öyle ama buradayım artık. Böyle yalan yalan üstüne olmaz ki. Hem Zehra Hanım Hazal'ın onun torunu olmadığını öğrendiğinde ne olacak? Deliye dönecek. Belki Emin Beyler de istemeyecek. Yani bu işin sonu çok kötü olacak.
Dur, dur bir sakin ol. Annem de Hazal da gerçeği bilmeden sevdiler birbirlerini. Ortada kan bağı olsa ne, olmasa ne. İhtiyaçları da bu zaten, öyle değil mi?
Zehra Hanım gerçeği öğrenince ya Hazal'a sırtını dönerse? O zaman Hazal için daha büyük yıkım olmayacak mı?
E onu da o zaman düşünürüz. Bak çocuklar da sevmiş birbirlerini. Bırakalım da herkes mutluluğunu yaşasın.
Ya onlar da emin değilse? Ya Kerim vazgeçerse?
Melike bence sen kafanda kuruyorsun bunları. Hadi biraz rahat ol ne olursun.
Bilmiyorum ne diyeyim ben şimdi.
Bir şey deme. Sen kızın için sadece mutlu ol. Tamam mı?
Biri orada gözyaşı döküyor. Öbürü düğün dernek peşinde. Keşke Duru da Hazal gibi yakınımda olsaydı.
O da olacak inşallah.
Tamam. Getirdiğin için sağ ol. Bir gelişme falan olursa haber verirsin, ararsın beni.
Tamam.